Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer 2020 oynayacağız. Küresel Mücadele Kupası'nda grup maçında son maçta Juventus'a karşı Pjanic'li, Matuidi'li, Ronaldo'lu, Higuain'li Juventus mu yoksa Pique mi, Hakan Çalhanoğlu mu, Lumor'lu Barcelona mı? Hemen bir görelim. Maça geçelim.
And here we are, the atmosphere just beginning to build to what surely will be an exciting game of football.
Maça başladık Hakan Çalhanoğlu'nun vuruşuyla.
Players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating.
Pas Jimenez. Jimenez oynayamadı. Bonucci'da kaldı.
Higuain.
Higuain, Gonzalo Higuain. Geriye Matuidi. Matuidi.
Danilo.
Danilo.
Really well played.
Tekrar Higuain. Khedira.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bir anlaşmazlık. Khedira'da kaldı top.
Higuain.
Higuain.
Great take. He shoots.
Higuain bir çalım.
Not the best effort there.
Higuain yandan dışarı.
The replay will give us a closer look.
Etkili geldi Juventus.
That first shot missed the goal.
Kaleci Perez.
They'll have to sharpen up.
Wilson.
Confident pass.
Hakan Çalhanoğlu alabilecek mi? Gonzalo Higuain.
Here's Ronaldo.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaptırdı topu. Orada Hakan Çalhanoğlu'nun önü boş. Hakan.
It's with the striker.
Hakan gidiyor. Hakan.
Is this the moment?
Karşı karşıya Hakan gol.
Shoots! And this is a world-class finish.
Gol Hakan Çalhanoğlu attı. Juventus'a karşı 1-0 öndeyiz.
Let's see that one again.
İşte Hakan Çalhanoğlu aldı. Karşı karşıya sensiyle topu ağlara gönderdi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Szczesny şaşkın. Pjanic.
And it's Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Pasını aktardı Khedira.
Not a good tackle at all.
Khedira. Serbest vuruş.
Ronaldo to take this free kick.
Ronaldo. Ronaldo pasını aktardı.
Great chance here.
Pjanic. Seksi top.
Tries a long shot.
Zelait. Bir şut.
Just needed a bit more composure to get that shot on target. Wide of the mark from
Top yandan dışarı. Perez.
the keeper plays it short there.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Good ball.
Hakan Çalhanoğlu
What a well-timed tackle.
biraz çabuk olsa Bonucci.
This is Matuidi.
Matuidi. Matuidi bir kayarak müdahale Pique.
Dangerous tackle there.
Sarı kart.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Gerard Pique. Matuidi yaptığı bu hareket sonrası sarı kart.
Pjanic with a free kick.
Pas geldi. Hakan.
Distributes the play.
Hakan. Hakan.
Well cut out.
Pjanic.
Khedira has it.
Khedira.
This player is taking on the opposition. He's got the ball at his feet.
Sandro.
He loves to run with the ball.
Burada Hakan Çalhanoğlu'ya doğru bir pas. Birebir mücadele. Hakan Pique'yi gördü. Pique karşı karşıya.
And he's looking for the... He must score, surely. His teammates swarm him, and rightly so.
Pique 2-0.
Great stuff.
Gerard Pique. Pique.
Well, let's take another look at that.
Gerard Pique 2-0.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today. And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
2-0.
A few minutes of stoppage time to play then.
45+1 geldi.
And it's half-time now.
Daniolo ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı skoru. Reklam yine girdi. Hiç umursamıyoruz reklamı. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
The second half gets underway with one team 2-0 up.
Pjanic. Matuidi. İkinci yarıya Juventus başladı.
Higuain.
Gonzalo Higuain. Khedira. Bir kayarak müdahale.
Not a great challenge.
Serbest vuruş. Bir de sarı kart.
That's a yellow card. He'll need to be careful now. He chooses to throw this one out.
Kaleci Perez. Les.
And this really takes the pressure off the defence.
Les. Matuidi'de kaldı top.
Passed inside.
De Ligt. Gonzalo Higuain. Khedira. Khedira. Khedira.
Passed well.
Geriye Sandro. Alexandro. Orta. Kelly araya girdi.
This is Piqué.
Gerard Pique. Jackson. Jackson arkadaşlarının da baktı.
This is Piqué.
Pique. Pique. Jimenez.
What a well-timed tackle.
Jimenez. De Ligt araya girdi.
Defender then back on the ball.
Sandro. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo araya girdik. Şimdi Hakan.
He's cut it back inside.
Hakan kanadı gördü.
They want to add to their lead here.
De Ligt.
This is Matuidi.
Matuidi. Ronaldo. Kontrol. Ronaldo.
Danilo.
Kanat. Danilo. Danilo.
Costa.
Costa'ya bir pas. Costa. Araya girdik şimdi. Jackson.
They're winning. They need to defend well here.
De Light'e kaldı.
Distributes the play.
Khedira. Khedira. Pjanic. Pjanic bıraktı.
He must score.
Bir şut.
And that is a fantastic goal.
Higuain. Maalesef top ağlarımızda.
A chance to have a better...
Gonzalo Higuain.
Time for a fresh pair of legs here then. And we're back underway, but how will this team respond?
Dikkatli olmak gerekir.
De Ligt.
Bonucci. De Ligt. Daniolo. Hakan'a doğru.
Szczesny picks it up.
Szczesny.
Thrown out by the goalkeeper.
Szczesny Bonucci'ye.
De Ligt.
Pique, De Ligt.
Piqué with a tackle.
Pique, Pique.
Piqué! Good catch by the goalkeeper.
Szczesny. De Ligt'tan büyük bir hata. Pique değerlendiremedi. Yavaş yavaş 90. dakikaya girmek üzereyiz.
And we're entering stoppage time now. Here's Ronaldo.
Ronaldo.
Great technique. He's unstoppable with the ball.
Ronaldo.
Great skill from this player. Great tech. Full time now.
Kaleci uzun ve maç bitiyor. 2-1'le kazanıyoruz. Çalhanoğlu ve Pique'nin karşı golleriyle
Great performance by this player.
maçın adamı bizden Wilson seçildi.
He fully deserves to be named man of the match.
Pique 44, Çalhanoğlu 22, Higuain 80 ve küresel mücadele kupası grup maçından grubundan yani birinci olarak bitiriyoruz grubu. Bu videodan bu kadarlıktı. Sonraki videoya dek hoşça kalın.